Merhaba herkese, iyi haftalar. Şöyle bir hatırlatmada bulunayım videoya girerken. Arkadaşlar, BIST 100 dışı hisseler sadece üyelere özel. Katıl butonuna tıklayan, abone ol butonunun yanında katıl butonu var, tıklıyorsunuz. Aylık 5 lira bir ödemesi var. Bunu yaparsanız üye oluyorsunuz. Ben de görüyorum üye olduğunuzu. O zaman BIST 100 dışı videoları değerlendirmeye alıyorum yani. Sadece üyelere açık oluyor. Yazan isteyen arkadaşlar var. Yani ben elimden geldiğince herkese bunu söylemiyorum pek videolarda ama tabii o da benim eksikliğim. Herkese cevap veriyorum yazıyla. Ama artık videolarda da bir hafta boyunca temcit pilavı gibi biliyorum olacak. Ama yani duymayan kalmasın hesabı. Böyle bir duyuru yapmak zorunda kalacağım. Şimdi Zoren'i uzun zamandır, yani az olmadı, şurada Kasım ayının başından beri bir kanalda takip ediyoruz. Biraz önce İşfin verdim. İşfin anlattım. Yani orada anlatırken de Zoren'de örnek verdim. Bunu da böyle alıyorlar yani 60-62'lerde topluyorlar. Bu alanı kıramadı. 2.61 alanını. Geçen gün geldi dün. Gene o sınırda kapattı. Tam kapanışı 2.61'de yaptı. Daha aşağı salmadı destekten. Şimdi ne beklenir? Hamile boğayda yapmış aslında. Yukarı bir akım, yani bu tür bir iki, yani dipte oluşan bu tür iki mum ertesi gün yeşil bir mum açılmasına <clears throat> neden olur demeyeyim de açılacağını işaret eder diyeyim. %100 olmamakla beraber bakın onu önemli söyleyeyim. %100 değildir. Yarın yeşil bir mum olursa onu söyleyeyim, 2.66'nın üstüne hareketler ya da majör olarak 2.70'in üstüne hareketler 6 kuruş vermeyebilir bir günde, ona bir şey demiyorum. Çok olumlu olur. Tekrar 2.80 civarına, 2.75 civarına ataklar beklenebilir. Fakat uyarayım arkadaşlar, yani bu 82 kırılımı burada önemli. 82'nin üstünde gelen kapanışlar önemli. 82'nin üstünde kapanış gelmedikten sonra bu kanalın hareketi devam etmesi beklenir. Yani çarpar geri ileri. İşte şurada görüyorsunuz, gün içinde bile yapıyorlar. Yani 65'lerde toplayıp kaç tane var bakarsanız 76, 77. Yani 10 kuruş bir marjla alıyorlar, satıyorlar bunu. Yani kim alıyor satıyor derseniz onu bilmem yani. Bunu kimler trade ediyorsa küçük yatırımcı dahil olmak üzere tüm hissedarlardan bahsediyorum. Yani ağırlıklısı, işlemi döndüren ağırlıklı hissedarlardan bahsediyorum. O hissedarlar bu harekete Zoren'e uygun görüyorlar şu anlık. Bunun dışında Zoren için de çok söylenecek bir şey yok. Yani kaç haftadır videosunu düzenli yapıyoruz. Bunu da salı günleri genellikle yapıyorum.
Hep aynı şeyi anlatıyorum. Hep aynı şeyi söylüyorum. Tabi burada trade edenler çok da iyi para kazanıyorlar. Onu söyleyeyim. Yani her gün biraz sabreden, neredeyse her gün, arada bir iki gün dinlendiği oluyor da biraz seans içinde sabreden 2.67'lerden bir kere hiç almasa 2.70'lerden alıyor. 73-74'ten gördüğünüz gibi. İşte sorun şu, 2-3 gündür, 4 gündür ya da bir haftadır diyelim. Biraz bunun momentumu düştü. Kanalın içinde şöyle aşağı doğru da bir düşen trend yapmaya başladı. Kısa şimdi 2 saatlikte ya da 1 saatlikte bunu çizmek daha doğrudur. Onu söyleyeyim. Ama buradan da fark etmez yani aynı sonuca varabiliriz. Şöyle bir trend yapmaya başladı kanalın içinde. Şimdi destekte yani dediğim gibi bu iki mumdan sonra bir beyaz beklenir ama kanalın üst tarafını hedeflerseniz tabii satış için bilmiyorum, herkesin yeri farklıdır veya kırmasını da bekleyebilirsiniz. 2.70'e aşağı yukarı denk gelir. Gün içi için söylüyorum. Şu düşenin kırılımı. Üstünde yani hangi saatle işlem açıyorsunuz bilemem ben. Herkes farklıdır. Bir saatlik grafik takip edenler bir saatlik grafikte veya 2 saatlik takip edenler 2 saatlikte. Şurada düşenin üstünde kapanış gelirse 2.71, 2.72 kapanışları o zaman tekrar yukarı bir 2.80 ihtimali belirebilir. Yani trade ederken, trade ediyorsanız tabii eğer, onu bilmiyorum. Şu grafiği şöyle kullanıp gördüğünüz gibi bir strateji kurabilirsiniz. Tekrar RSI bir tepki bölgesindeyiz zaten, biraz düştü. Yani şurada bakın RSI'nin de bir desteği vardır. Hep söylüyorum yani RSI üstünden çalışır, hatta hacimler üstünden bile çalışabilirsiniz. Yani çok kişi mesela şey yapmaz, dikkate almaz. Niye almaz bilmiyorum. Hacimler görüyorum da sağda solda. Hiç hacim göstergesini koymuyorlar bile. Ama yani hacim yukarı. Buyurun kağıt yukarı, hacim aşağı, kağıt aşağı. Bu kadar basit. Yani hacimle bile dediğim gibi bir sonuca varılabilir teknik analizde. Bunu da bir bilgi olarak söyleyeyim. Şu anda hacimler gördüğünüz gibi çok fazla düşmüş durumda. Kağıt kanalın altından üstünün altına düştüğü zaman yani gün açılışına bakmak lazım. Hacimli, istekli bir gün olursa o zaman önce 2.70 gün içi için söylüyorum. Veya kapanış yani olumlu olur da kıramaz. O da iyi şeydir, kötü bir şey değildir. Ama neticede artan bir hacimle 2.70'in kırılımı kovalanmalı. Kısa vadeciler için söylüyorum bunu. MACD de çok düştü günlükte. Şöyle baktığımız zaman o da neredeyse bir tepki seviyesine yakın. Yani geri doğru tabii aldığımız zaman birçok olay var, gün var geçirilen. Onların tepkisi çok daha derin oldu ama bu tür rutin bir harekette genellikle tepki seviyesi -2 civarında geldiğini varsayabiliriz. Bunun dışında söylenecek bir şey ZOREN için yok.
Uzun vade soran arkadaşlar var. Şunu söyleyeyim. Teknik analiz uzun vadede çok şey değil. Yani teknik analiz kullanmayın. Yani tek başına teknik analizde uzun vade olmaz. Yani orada temel analize de girmek lazım. Siyasete bile yeri gelince girmek gerekir. Bu tür durumlarda. Bu da 2 saatlik RSI göstergesi. Buyurun. 25'teymiş RSI. Hep söylüyoruz yani RSI 25'lerde 20'lerde 2 saatlikte saatlikte yakaladığınız zaman genellikle şöyle bir geriye bakın. Burada kaçtan gelmiş? 17-18 tepki gelmiş. Dolayısıyla bugün de yapması gereken o tepkiyi yerine getirdiğini görüyoruz. Bunun dışında söylenecek bir şey zorlu enerji için yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Seviyeler belli, takip edilmesi gereken. Yine şey için hatırlatayım. Yani soran arkadaşlar var. İşte elektrikli otomobil işi şu bu bilmem olur mu, olursa ne olur falan. Bunu teknik analize alakalı bir kişiye sormanızın çok bir anlamı yok, onu söyleyeyim. Temel analizcilere sorarsanız çok daha faydalı bilgiler edinirsiniz. Herkese iyi akşamlar.